Evet, Paris'ten üçüncü günümüzden bildiriyoruz. Bu Eyfel'i üçüncü, dördüncü, onuncu görüşümüz. Çünkü Paris'te yapacak hiçbir şey yok. Louvre Müzesi'ne gittik. Şanzelize'yi gezdik. Ee, nereydi öbür yerin adı? Zafer Tagı'na çıktık. Ondan sonracığıma ne bileyim unuttum. Bu yani bakılacak her yerine baktık. Ee, bu parkta akşamları farelerin cirit attığını söyledi burada yaşayanlar. O yüzden akşam gelmedik ama dün bayağı geç bir saatte geldik. Eyfel'i en azından ışıklı görelim diye, yani arabayla. Eyfel'in ışıkları açık değil de. Tasarruf yapıyorlarmış. Ondan sonracıma bu Eyfel'in arkasındaki park bayağı bakımsız, leş bir yer. Eyfel de çok güzel görünmüyor açıkçası ama fotoğraflarda bir harika görünüyor, anlayamadık. Çıplak gözle fotoğrafta güzel. E, Paris'in her yerinde evsizler var. Avrupa bitmiş. Bunları bize kimse söylemedi. Metro içlerinde, metro çıkışlarında, e, alt geçitlerden hiç geçmedik ama kesin orada da vardır. Üst geçitlerin altında, yol kenarlarında çok fazla. Paris'ten umduğumuzu bulamadık. Paris'e gelmeyin. Paris'e gelmek isterseniz Brüj'e gidin. Boş verin Paris. Paris çok kötü. Bir tek şunu görmeye de gelmeye gerek yok.